Bunu seneler boyunca buralarda beklentilerimizin çok çok üstüne çıkacak şekilde görmeye devam ederiz.
on sekiz yaşındaki Furkan'ı otuz iki yaşındaki Gelabale tutuyor. Melih'in bu atışı da isabetli olmadı.
Melih hazırlık maçlarını çok iyi geçtikten sonra bir türlü ritmini bulamayan oyuncularımızdan bir tanesi.
Topu çaldı Ersan İlyasova. beşe üç hücum ediyoruz. Köşede Furkan var. Ersan kendi kullandı. Furkan aldı hücum reboundunu ama öncesinde Borskia faul yapıyor. Parker beş sayıda yirmi iki sayı gerideyiz.
Hiçbir şey yapmasına gerek kalmadı onun. Bu arada Melih kenara geldi. dörtte sıfırla oynadı Melih bugün. Belki de ileride milli takımımızın forvetlerini oluşturacak iki tane oyuncu. Cedi Osman ve Furkan şu anda oyunda.
Evet, Florent Pietrus Oğuz Savaş'a faul yaptı. yedi dakika on saniye kaldı maçın sonuna. Furkan topu tekrar oyuna sokacak.
beş saniye.
Evet. Yine bir Fransa maçı, yine beş saniyede topu oyuna sokamadık. İki müdahale, yine alamadık savunma reboundunu. Fransa hücumu Tony Parker'la. Joffrey Lauvergne çok iyi bir maç çıkardı. Bunu söylemek zorundayız. Denver Nuggets'a gidiyor N B A'ye. yirmi üç yaşında Joffrey Lauvergne.
Bu arada Kartal ve Barış Ersek de oyuna giriyor.
Yani gençler seviyesinde birçok başarısı var. İspanya'da bronz, Slovenya'da altın alan Fransa takımının en önemli isimlerinden biriydi. Bugün durduramadığımız isimlerden biri oldu. Kartal topu getiriyor. altmış altı kırk iki, son altı buçuk dakika. Oğuz Savaş döndü potaya, atışı başarılı değil.
Furkan da geliyor oyuna şu anda. Furkan Aldemir.
Oğuz kaptı topu. Kartal. Evet. Lauvergne izin vermedi fast break'e.
Evet, e, Vincent Collet de yine hiç oynamayan bir ismi. Charles Kahudi'yi oyuna alıyor.
Bir tek Westerman kaldı oyuna girmeyen Fransa takımında.
Evet. Furkan on sekiz, Kartal yirmi, Cedi yirmi yaşında.
İnşallah bu üçlü milli takıma uzun yıllar hizmet edecek. Daha e, hedef jenerasyonlarımızda oyuncularımızın sayısı çok fazla. Mutlaka onlar da bu düzene eşlik edeceklerdir.
Barış Ersek hücum süresi dolmak üzere. Bir airball oldu. Hiçbir şeye değmedi top. Son altı dakikaya girdik. altmış altı kırk iki. Çeyrek finalde Letonya bekliyor. Furkan gitti. Furkan, Fournier blok geldi. Cedi girmeyen topunu Furkan Aldemir tamamladı.
İki basketimizde takip basketi son periyotta.
altmış altı kırk dört.
Üçüncü periyodun ortasında maçın şekli belli oldu. Ama bu e, tamamen bizim iyi yapmayı düşündüğümüz işlerin eksik olan parçalarını e, tamamlayamamamızdan kaynaklandı. Çünkü bu seviyeye geldiğin zaman dört dörtlük olmak zorundasın.
Fournier. Bu akşam o da kenardan gelip
Çift tanelerdi o da.
çok etkili olan isimlerden biri. Kartal. Kartal top kaybı. Charles Kahudi, Cedi faul yapıyor.
İşte şimdi Kartal